Aa.
Tabii benim eşekliğim.
Aa.
Pardon.
Aa.
Pardon, özür dilerim. Tamam.
Uyanacağız ya sabah.
Aynen öyle.
Kapılarını çalarız abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Düşünsenize combat'taymışsınız.
İnşallah hacı diye der.
Ee,
Sen ihtiyarsın. Ben çocuk değilim.
Orada Dante'ye ben göz kırpıyorum. <laughs>
Dante heyecanlandın mı ya?
Hiçbir zaman hayır diyemeyeceğim bir şeyden bahsediyorum.
Arin odadan çıktı bu arada.
abi çok,
Evet.
Bunu ben
çok saçma
Onu...
belirteyim.
bir gerilim var aralarında ya.
Ben çıktım şu anda.
Nova Scotia'da kültür böyle kardeşim falan.
Değil mi?
E o zaman ben bir gezip geliyorum.
Anam çok tatlı.
Bir bu kadar daha mı gideceğiz?
Ha çok oha bir dakika.
Angelon o kadar yakın mı ya?
Sen de on iki at be.
On Ee, sana söylemem gereken önemli bir şey var.
<laughs>
Nasıl da söyleyeceğimi de bilmiyorum. Biraz daha hassas bir konu. Dün gece Henry Avery öldü.